Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir ev yapalım dedik. Değişik bir şey olsun şöyle. Önce uzaktan bir göstereyim bakalım, beğenecek misiniz? Uzaktan çim adam. Gözleri var. Ağzı. Saçları bayağı uzadı yalnız ha. Havada duruyor, kafa gibi bir şey değil mi? Değişik bir ev bu. Saçlar gittikçe uzuyor, arada kesmek lazım. <laughs> Şöyle dışarıdan bir göstereyim biraz. İçeri girelim bakalım, içeride bizi bekleyen bir arkadaşımız var. Zile basacağım ama zil yokmuş. Kapıyı açtık. Vay. Halılarla, kırmızı halılarla bizi kapıda karşıladılar. Önce evin sahibiyle bir tanışalım. Merhaba. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Eviniz çok güzel ve değişikmiş. Kapıyı örtelim. Şöyle bir evi kontrol edelim. Tabii ne demek. Şöyle bir bakalım eve. Hmm, havuzlu geçenlerde yaptığımız eve çok yakın burası. Karşıda tırımız var. Kırmızı ev. Oo, güzel kitap okuyorsunuz. Burada aynı şekilde fırınınız falan var. Çiçekleri seviyorsunuz. Gayet güzel. Hoş yapılmış, bence bayağı hoş. Yani çok güzel. Zincirlerle aydınlatma mevcut. İki kişilik yatağı var. Oturma koltuk takımı. Havada durması ayrı bir şey. Basamakları bile havada ya. Çok güzel. Hoş bir sürpriz oldu bizim için. Seyircilerimiz için. Size de bir çiçek hediye edelim. Saksımızı da verelim. Kullanırsınız. Genelde gittiğimiz evlerde böyle küçük hediyeler bırakıyoruz. Kale duvarları gözüküyor.
Kule ev burada şehire yakın. Hem şehirde hem dışındaymış gibi. Baya güzel, değişik bir stilde yapılmış. Ayda yükseliyor. Hilal şeklinde. Gayet güzel. Görüşmek üzere. Bu da akvaryum evimiz. Bakalım sırada ne gibi bir şey evler bekliyor bizi. Kule evimiz. Çekim esnasında bile sanki saçlar uzadı değil mi? Şuraya bak, orman gibi oldu. <laughs> Neyse, arada canınız kalırsa pikniğe çıkar buraya. <laughs> Güneş batıyor galiba. Ay çıkıyor buradan. Şehrimizdeki evleri de gezelim şöyle bir hatırlatmak için. Stadımız filan her şeyimiz var. En çok hangi ev hoşunuza gidiyor? Yorumlara yazabilirsiniz. Hani sinema, hastane, pastane, pizzacı, hamburgerci, karakol, benzinci, oto yıkama, kafeterya, market. Oo, bir sürü var. Bunlar da giyinmişler. Biraz köylü yapalım. Zombilere arkadaş olsunlar değil mi? Bakalım ne olacak. <laughs> Kovalamaç başladı. Nereye gideceklerini şaşırdılar.
Aslında birlik olsalar zombileri mahvederler ya. Buna da kafa çalışmıyor galiba. Bak. Zombinin biri bir tanesini kovalıyor. Geri kalan kaçışıyor. Ulan dönün geri. Ezerim o zombiyi ha. Bak. Yapıyor. Çiftçiler de burada. Pastaneye de yapalım. Yemek yesinler içeride. Bak kapıyı da örttüler ha. Bak. Sen de. Gir bakalım içeri. Hey, yanlış yere vurdum. Hemen kapılarını geri koyalım, ayıp olmasın adamlara ya. Dur. Ha, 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 yapmayın. Bak üst kata çıkabilirsiniz. Ha ha. Benzin istasyonunda eleman lazım mı abi? Benim iki kişi. Al, çalışsınlar. Çocuklar da herkes seni kendi alayım yesinler. <laughs> Markette de olabilir bak. Çalışın içeride. He. Ya eleman olsun biraz değil mi? Bak yatak var orada. Hazır. Burada da at var. Kapı neredeydi ya? Heh. Hop hemen çocuk yattı. Ha, sulak ev burası. Hiç suya ihtiyacı yok. Evin duvarları suydu değil mi? Bak kendi kendine yükseliyor. Değişik bir şey. Ha bu da gidiyor. Hop oradan aşağı. Bu düştü. <laughs> Burası hoşuma gitti. Bakalım ne olacak. Bak önce yükseliyorlar. Sonra oradan hop aşağı. Tekrar hoşuna gitti. Çıkıyor. Su ya duvarlar ondan. Oo bak biri buraya girdi.
Dur. Heh. Havuza koyalım birkaç kişi. Bu otel var buraya da. Hadi siz de girin. Çocuklara yer olsun. Burası da jimnastik salonu. Biraz jimnastik yapsınlar. Ha, bu at ne arıyor burada? Bunlar da balık değil galiba ya. Balıkları mı yiyor? Ne yapıyorlar? Balık olmuyor. Bankaya da birkaç kişi koyalım, ayıp olmaz. Oğlum bunlarda para yok galiba. Dışarı kaçıyorlar hemen. Her apartmana elemanı veriyoruz. Ne çok ev varmış ya. Bayağı ev yapmışız ha. Şuraya da koyalım. Nüfus arttı resmen. Şuraya bak. Bunları da üst kata göndersinler. İç şehire de birazcık insan bırakalım. Sinemada müşteri yok diyordu. Oraya da gönderdim. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim.